Sebze yetiştiriciliğinde toprak kalitesi oldukça önemlidir. Toprağın gelişimine göre bitkiler farklı büyüklükte olabilirler. Bunu da bazı bitkiler turnusol kağıdı gibi ortaya çıkartır. Şuraya baktığımız zaman aynı aralıktaki, bakın şu bitkiler daha yüksek boylu. Şuradakiler daha küçük. Buraya baktığımız zaman bir kısmı küçük, bir kısmı büyük olarak görürüz. Bu gelişimle ilgili olan bir şey. Şimdi aynı sıranın üzerinden bakalım. Şuraya. Bunlar daha yüksek, burası daha küçük. Bu da toprağı gösterir. Su ve diğer bakım koşullarıyla bu farklılık daha fazla ortaya çıkabilir.